Merhaba arkadaşlar. Bugün Dell projesinde kullandığımız kenar switchlerden bahsedeceğiz. Tam on tane aldık bu switch'ten. Yaklaşık yirmi yirmi beş bin dolarlık bir network projemiz oldu. Bu da onun içindeki bir ürün. Projenin tüm ürünleri geldiği zaman bahsedeceğim. Bugün onay verdik. Yani dün onay verdik. Hemen onay verir vermez bir saat içinde ben dedim ki on tane on beş kırk sekiz almıştım, ee, bu switch'ten. Abi dedim bana iki tanesini getir, acil lazım. Adam hemen getirdi sağ olsun firma. Ee, bugün de kutu açılımı yapacağız. İki tanesi geldi. Bir tanesini zaten açtık. Uzun kutu açılımı yaptım ona, yaklaşık on beş dakikalık. Ayrıntılı anlatayım. Bugün kısaca özet bir anlatım yapacağım. İçinden şöyle bir şey çıkıyor. Kullanım kılavuzu çıkıyor. İçinden çıkan bir güç kablosu. Bu güç kablosu standart bir güç kablosu değil. Yani bizim bilgisayarda kullandığımız güç kablosundan değil. Şöyle soket tarafı farklı. Yani şöyle göstermek gerekirse hani gördüğünüz gibi soket tarafı farklı. Yani kaybetmemeye çalışın bunu. Yani biz hemen kuracağız kabineti, kabinetin içine. İçinden başka neler çıkıyormuş? Şöyle bir e, kulakçıkları, kulakçıkların vidaları ve kabinete tutturma vidaları. Yani kabinete tutturmak için vidaları da içinden çıkıyor. Bir de şu şekilde bir cırt kabloyu bağlamak için. Güzel. Bunu da kenara tutalım. Başka içinden ne çıkıyor? Konsol portu kablosu. Konsol bağlantısının nasıl yapılacağını zaten diğer videoda göstermiştim uzun uzun. Hatta onun için ayrı bir video çekeceğim. Konsol bağlantısını switch'e nasıl yaparsınız diye fiziksel olarak. Şöyle bir kablomuz var. Bu konsol kablosu deniyor buna. Bununla bağlantımızı sağlıyoruz. Şimdi gelelim başka ne var içinde. Başka hiçbir şey kalmadı. Hepsini çıkardık. Switch'imiz kaldı. Switch epey bir ağır switch. Şöyle güzelce muhafaza edilmiş. Backbone olarak kırk bir yirmi sekiz kullandık. Kenar switch olarak e, kullandığımız switch on beş kırk sekiz. Şu an açtığım switch. E, biliyorsunuz daha önce Ruckus'la, Aruba ile H P ile projeler yapmıştık. Onların da açılım yapmıştık. Türkiye'de bu tarz ürünlerin açılımını bulamazsınız kolay kolay. Türkçe içerik neredeyse sıfıra yakın. Ben almışken bir göstereyim.
Hayır, tanıtım videolarını görürsün sen <laughs> yani kısa bir.
Aynen, İngilizce tanıtım videosunu görüyorsunuz.
Aynen.
Kendi ana dilinizde böyle video zor yani.
Aynen.
Ben de bildiğim kadarıyla, dilimin döndüğü kadarıyla ürünlerden bahsediyorum. Neden aldığımıza vesaire şeyde değinmiştim zaten. Bir önceki videoda on beş dakikalık kutu açılımı daha yaptım, orada değindim. Sadece ürünün böyle bakın diye. Şöyle kırk sekiz tane bir gigabit portumuz var. Full PoE. Dell aynı zamanda on bir kırk sekiz var. Bakın bu on beş kırk sekiz. Yarım P O E'yi satıyor. kırk sekizin yani yirmi dört tanesi PoE, yirmi dört tanesi PoE değil. bir gigabit portu bunların tamamı. Zaten böyle kırk sekiz portun tamamı on G olan zor. Mikrotik'te var bir ucuz. Onu biliyorum.
Ee, şu kenar switchleri, kenardaki kenar switch'in backbone bağlantısını yapacağımız şu portlar var ya, S F P portları, S F P Plus. Bu dört yüz on gigabit. Mesela Ruckus alsaydınız bunu adam size lisansla açıyor. Ya iki tanesini açıyor ya dört tanesini. Ruckus'taki alternatif aldığım fiyat da iki tanesi on G'ydi, iki tanesi, e, neydi? bir G'ydi. Yani daha önce de switch almıştım. Adam şey yazmış, lisansla upgrade edilebilir mesela. Upgrade etmemiştim. Bir switch maliyeti daha çıkardı. A, a, hani bunları açtırmak için. Konsol portumuz. Şurada bir display var mı? Ee, U S B portumuz ve gösterimleri, sıcaklık, çalışma durumu vesaire. Şurada değişik bir tasarım yapmışlar. Tırtıklı hava alması için. Önden havayı çekip arkadan üflemesi için önden havayı şu deliklerden çekebiliyor. Dell kendi logosunu koymuş şöyle. Güzel bir logosu var üst tarafında. Brocade'in bir şeyi var burada. Ee, ne demiş? Connecting everything falan vesaire.
Şeye bağlan öyle bir şey.
Arka tarafına baktığımız zaman şurada bir havalandırma deliği. Burası güç için kullandığımız kısım arkadaşlar. Açayım hatta.
Toz kapanmış, kapatmışlar.
Ya sıfır olduğunu göstermek için olabilir çünkü şey var.
Evet, olabilir.
Şurada bir yırtma ay-, ayarı var. Şöyle yapıştırayım. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Güç girişi. Şurada ekstra D C bağlayabiliyorsunuz. Yani çift power olabiliyor bildiğim kadarıyla. M P S demiş, ne olduğunu bilmiyorum. Şurada bizim şeyimiz. Hani barkod falan var. Burada ne var biliyor musunuz? E S T. Lisans servis tagine ulaşabiliyorsunuz. Bir şey olduğu zaman servis numarasını buradan verip gönderiyorsunuz. Yani şöyle bir şey çıkıyor. Şuradan. Gösterirsen Hakan Bey. Şöyle bakın. Şu. Şu gördüğümüz şey. Bunu içeri geri ittiriyoruz. Giriyor. Şurada iki tane fanı var. Arka tarafta bir şey kalmadı. Ön tarafı tanıttık. Alt tarafa bakalım. Yan taraflara zaten kulaklıkçı takacağız. Burada modelimiz var. Anatel diyor. Bu ne? Distribütör firma mı? Yok, değil. Ee, Dell'in burada modeli vesaire yazıyor. Çince yazılar. Japonca mı Çince mi bilmiyorum. Muhtemelen Çincedir.
Çünkü çoğu ürün Çin'de üretiliyor.
Amerikan malı ama Çin'de ürettiriyor. Yani bunun yerine hani alternatif olarak hani bu tarz projelerde benim mesela ürünü belirlerken bayağı bir şey yaptım. Ya Aruba gidecektim ya da Ruckus gidecektim. Çünkü benim içeride Ruckus ve H P switchlerim var. Üçüncü markayı sokmayayım dedim sistemime. on tane gidip bundan alacağıma. Ee, gideyim içeride olan Aruba var. Aruba ile devam edeyim dedim H P ürünleriyle. Veya içeride benim Brocade Ruckus switchlerim vardı. Onunla gideyim dedim. Sonra baktım adam fiyatı uygun verdi. Bir de ürünü sorunsuz destek vereceğini söyledi. Bir de benim içerideki ürünlerime de destek vereceğini söyleyince adamla çalışma kararı aldık. Ee, bir de fiyatı da uygun geldi. En uygun fiyatı ondan geldi, adamdan geldi. Yani burada önemli olan şey çalıştığınız firmanın size vereceği destek. Bu ürünü aldınız diyelim. Kurulumları bir kere beraber yapacaksınız. Sonra yönetirken bir problemle karşılaştınız. Adama telefonla ulaşıyor olmanız lazım. Ee, tabii eğer sürekli adamı arayacaksanız, destek alacaksanız bakım anlaşması yapmanız daha doğru olur. Biz bir kere sistemi kuracağız. Daha sonra kendimiz kendi içerideki teknik personelimizle işi ilerleteceğiz.
Cihazımız bu. Ee, ortalama fiyatları da hani bunun bin dolar ve bin iki yüz dolar arasında değişiyor. Bir tane switch'in fiyatı. Bize biraz daha uygun geldi. bin dolara, bin iki yüz dolara. Hatta internetten baktım üç bin dolara satışı vardı. Projeye göre değişir. Yaptığınız proje büyükse ee, şey olur hani, fiyatlar da düşer. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Biz de tabii ee, cevabını öğrenip size dönüş yaparız.